Erzurum'a devlet tren hattı döşemeye karar vermiş. Tren hattı döşenme için çalışmalar başlamış. Tabii çalışmaları gören köylüler sormuşlar. Kardeş bu nedir, ne ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz demişler. Çalışan memurlar da işte efendim Erzurum'a tren gelecek, hat döşüyoruz demişler. Tabii işlerinden bir tanesi ya bu tren ne demek, neye yarar ki? Bu gavur icadı, bunu Erzurum'a sokmayak diye köylülere efendim aklını karıştırmış. Köylüler de gaza gelmişler. Tabii hat bitmiş. O gün tren gelecek. Köylüler kazmasını, çapasını almışlar. Hattın iki yanına dizmişler. Bu tren neyse bu gavur icadını Erzurum'a sokmayak demişler. Tabii tren gelmeye başlamış. Simsiyah duman çıkarır demir yığını. Efendim tren gelmiş, elinde kazması küreci olan işte neyi varsa taş, balta, sap derken trene taşlamışlar, baltalamışlar, kazma atmış, kürek olmuş derken tren gelmiş geçmiş. Koskoca demir yığını vurmakla ne yapacaksın treni? Tabii yorulmuş oturmuşlar, tren gitmiş Erzurum'a. Bir demiş ne oğlu demiş ya biz neyi tutmuş ya ben çok yoruldum ya. Biri demiş ulan yok emoğlu o değil de demiş ya. Eğer demiş tren enlemesine gelse var ya demiş. Hepimiz ezer demiş. EYİKİ TİREN TİMTİKİNE GELDİ ya.